Herkese merhaba. Size bu videoda bu isimliğin yapılış anlarını videoya çektim. Video boyunca sesli anlatımlar yapacağım. Sosyal medyadan takip etmek isterseniz adresim burası. Motifin etrafını kıl testereyle güzel bir şekilde kesiyoruz. Hassas kesim yapıyoruz ki motifi işlerken bize faydası olsun diye. Bunu şerit testereyle kesebilirsiniz. Manuel kıl testere keser mi bilmiyorum. Motifin etrafını düzenli bir şekilde kesiyoruz. Motifimiz iki parça. Bir ismi yazacağımız o gördüğünüz parçası var. Bir de alt kaidesi var. Bu şekilde çıkıyor, elimize geliyor. Motifimiz bu arkadaşlar. Kaidesi de bu. Stand bu şekilde kaideye oturuyor. 20 derecelik açıyla alt tarafını kesiyoruz şurasını. Bunu kıl testereyle kestikten sonra yapıyoruz bu arada. O ortaya ismi yazacağımız yeri yontmamız için düz ıskarpelayla öncelikle çizgimizi çiziyoruz ki ıskarpelamız dengeli hareket etsin. Bu çok önemli. Bunu bütün oymalarda yapıyoruz. Bu videoda izleyeceğiniz teknikleri bütün oyma tablolarında, bütün oyma işlerinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde motifin içini komple çiziyoruz. Sonra yontmaya başlayacağız. Şimdi bakın, çizmemizin amacı bu. Bu kenarlarda çok daha hassas davranmanız lazım. Bu şekilde ıskarpelamız sadece çizdiğimiz çizgilere kadar gidiyor. Orta kısımda rahat davranabilirsiniz ama bu kenarlarda özellikle hassas davranmanızı öneriyorum. Parçalar bu şekilde kopuyor. Orta kısımda daha rahat davranabilirsiniz. Derinliğinizi siz belirlersiniz. Bakın bu düz ıskarpela. Şu meyilli kısmı ahşaba geliyor. Ve çok çok kesim yapmaya çalışmayın. Böyle yavaş yavaş en fazla 2-3 santimlik yerler. Şu hareketle sürekli kesimimizi yapıyoruz. Bunu olukluyla da bir süre inebilirsiniz. Şimdi onu göstereceğim. Bu da oluklu arkadaşlar. Oluklunun alım olayı daha iyidir. Ama tabi düz bir zemin bırakmaz. Aynı ağzındaki şekli oyma yapıyor. Bununla desenin ortalarını inebilirsiniz. Bakın atan çapaktan da belli. Çıkan parçalardan anlayacağınız üzere daha fazla, daha rahat bir oyma sağlıyor.
Oraları daha sonra düz ıskarpela düzelteceğiz tabii ki. Diğer elinizle dengeler kurarsanız çok daha rahat çalışırsınız. Şimdi göstereceğim şeyi unutmayın. Diyelim oyma yapıyorsunuz. Bu şekilde ıskarpelanız kaldı. İlerletmeyin. Hemen karşısından alacaksınız. Yoksa ağacınız patlar. Derinliğiniz bozulur. Bakın yine aynısı. Bu ağacın farklı noktalarında başınıza gelebilir. Yine su yoluna işlemeler yapıyoruz. Oluklu'da bu şekilde kavisler verebilirsiniz. Güzeldir. Kesimi güzeldir. Sonra oluklunun yaptığı yerleri düzeltiyoruz. Bu ilk çizimimizi motiften böyle 1-2 milim önden yapmıştık biz. Daha sonra onu motife doğru yaklaştıracağız. Yine diğer elimle denge kuruyorum. Bakın. Yine çiz ve kes taktiğiyle genelden özele doğru bir gidişatımız var. En çok zorlandığınız kısım bu taban düzlemeleri bana gelen sorularda. Özellikle o yüzden bu videoyu çok hızlandırmadım açıkçası. Yani buraları görün, yardım olsun diye. Çiz ve kes arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ve yavaş yavaş motife yaklaşıyoruz. Bakın sağ taraf oluklunun bıraktığı izler. Sol taraf benim düz ıskarpelayla onları düzelttiğim yerler. Yine 5-6 milim falan bir derinlik var. Şu izler gider zımparayla. Onlara çok takılmayın. Daha da biz tabii ki düzle ince ayrıntı vereceğiz. Bakın bu da olukluyla artık aldığım yerleri düz ıskarpela düzelttim. İşimi kolaylaştırdı oluklu. Şimdi artık motife doğru yaklaşacağım. Böyle farklı açılardan görün diye kayıtlar aldım. Şu yan taraflar hemen hemen bitmiş halleri. Şimdi yukarıyı düzelteceğim. Bakın böyle bütün oymalarda kullanabilirsiniz bu tekniği. Yine çiziyoruz, kesiyoruz. Kestikten sonra bir kez daha çiziyoruz. Yani çizgiyi ilk başta çok derin atmayın. Çizin, kesin, sonra yine çizin, yine kesin. Bu şekilde ağacın yönüne çalışmaya çalışın. Şu şekildeki işlemi de ıskarpelanın düz tarafını motife yaslıyoruz. Ki orası tam dümdüz çıksın diye. Bakın diğer elimin de yardımıyla düz bir zemin oluşturmaya çalışıyorum.
Hassas bir şekilde bunu motifin her tarafına uyguluyoruz. Sonra bu şekilde ince ayrıntı yerlerine daha yavaş işlem yapıyoruz. Zemini ne kadar düz alırsanız o kadar motife rahat işlem yaparsınız. Zımparaya da o kadar az iş kalır. Unutmayın, genelden özele doğru bir gidişat var. Burası ismi yazacağımız yer. Olabildiğince düzleştirdim ben ama hala ince ayrıntısı bitmedi. Motifte düz ıskarpela ve olukluyla alamadığım bir nokta vardı. Şimdi oraya geçiş yapacağız. Bu son rötuşlar önemli. Bunu diğer işlemlerde de aynı şekilde daha hassas. Acele etmeyin. Bu yapacağınız şeyler yıllarca bir yerde duracak. Unutmayın. Hemen bitireyim, sosyal medyama atayım, hemen paylaşayım, hemen vernik yağ süreyim. Öyle bir kendinizi bunaltmayın. Acele ederseniz hata yaparsınız, unutmayın. Bunlar bir yerlerde çok uzun yıllar kalacak. Bir gün sonra bitsin, 5 gün sonra bitsin. Hiç önemi yok. Güzel olsun yeter ki. En büyük yapılan hatalardan birisi o maalesef. Bir an önce bitirme hevesi insanı yanlışa sürüklüyor. Bakın, zemin düzleştirmesini kendi göz kararımla tamamlıyorum. Yine hep aynı mantık. Kesiyoruz ve çiziyoruz. Zaten belli bir noktadan sonra ıskarpela o motife dayanıyor. Şu an zemin şu şekilde. Bakın, bu zımpara atılmamış hali arkadaşlar. Şu noktaya düz ıskarpela oluk bile girememiştim. Orada küçük bir oyuk var. Motifin kıvrılmasını sağlayan. Bu tür yerlerde böyle detay bıçaklarıyla işlem yapıyoruz. Yine keserek alıyorum parçaları. Acele etmeyin. Diğer bıçakla yontma yapıyorum.
Bakın orayı ve motif simetri olduğu için burayı da onu açtım. Şimdi motifteki o kenar bağlantı yerlerini isterseniz V ağzıyla belirtebilirsiniz. Bıçaklardan bu işlevi görür. Yani bu keskin bir hat oluşturmaz. Bakın şu motif araları var ya, geçişler. İsterseniz bu şekilde V ağzıyla bunu belirtebilirsiniz. Yani dediğim gibi keskin bir hat oluşturmaz. Arada sadece bir mesafe koyar. Ben genelde bu işlemi detay bıçaklarıyla yapıyorum. Bunu size göstermek için çektim. Bu şekilde yapıp oymalarınızı yapabilirsiniz. Ben genelde bu şekilde yaparım. Detay bıçakları çizerim ve keserim. Aynı çizmenin mantığını biliyorsunuz. Ahşabı belli bir kontrolde yontmak için bıçağımız istediğimiz yerde dursun diye bunu yapıyoruz. Şu bıçak çok kullanışlı arkadaşlar. Bu motifi neredeyse bu bıçakla bitirdim. Motif çok rahat bir dönem motifi olduğu için bakın bıçağın şekline göre sürekli çevirmeye çalışıyorum. Yine çiz ve kes. Bu motifi 10 kişiye yaptıralım. İnanın hepsi çok farklı çıkar. Siz de kendi tarzınızda, kafanızda şöyle bir düşünürsünüz. Nereyi nasıl yapsam diye. O şekilde bir uygulama yaparsınız. Bizden bayağı bir çalışan oldu bu motif üzerine. Hepsi de farklı farklı güzel oldu. Bu şekilde yontmaları yapıyoruz. Bakın diğer elinizi kullanın. Acele etmeyin. Keyif ala ala yapmak önemli. Keyif almak her şeyden daha önemli. Şöyle elma soyar gibi. Ve bir anda çok derinlere girmeye çalışmayın. Daha yavaş, sabırla. Bakın bıçağı çevirirken aynı zamanda motifi de çeviriyorum. Yani iki elimin koordinasyonu önemli. Bu oyma tabloda bu bize bu fırsatı vermiyor ama bu tür kısa motifler ya da heykeller bu fırsatı bize veriyor. Kullanmak gerekir. Şu yukarı tarafın kabaca bitmiş hali.
Yine çiz ve kes. Çizimi diğer bıçakla da yapabilirdim. Düz ıskarpela da yapabilirsiniz. Ben bu bıçağı da çok kullanıyorum. Chip carving tekniği de aynı şekilde arkadaşlar. Bu mantıkla ilerliyor. Çiziyorsunuz ve açılı kesiyorsunuz. Bakın çapakları alırken de yine acele etmeden kesiyoruz ve orayı çizerek fazlalığı alıyoruz. Elimizin açısı önemli, bıçağın açısı önemli. Birkaç kere yaptığınız zaman eliniz alışır. Buraları özellikle koydum ki benim ne kadar ağır, hafif çalıştığımı görün diye örnek olsun istedim. Çünkü görüyorum çok çabuk bitirilmiş şeyler yapıyorsunuz. Lütfen acele etmeyin. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunlar durduğu yerde belki 100 sene duracak. Yani bir gün sonra bitsin. 2 saat sonra bitsin. Bir hafta sonra bitsin. Şöyle yakın derece fotoğrafları da göstereyim size. Simetri motiflerde taraf taraf da çalışabilirsiniz. Önce bir tarafını yapıp sonra diğer tarafını yapabilirsiniz. Kendi referanslarınızı oluşturursunuz. Bakın bu zemin inmesinin diğer yönteminin videosu. Burada freze ile oyma yapmak için hazırlık yapıyorum. Freze ile bu tür şeyleri oyabilirsiniz varsa frezeniz, ama kesinlikle bu şekilde motifi bir yere sabitleyin. Dört tarafına çıta vidalıyoruz. Çıtaların motif ağacından daha altta olması lazım. Dengesini bozmaması için. O kısmı freze ile almak daha kolay açıkçası. Biz normalde artık öyle yapıyoruz. Çünkü frezemiz var. Hem işimizi kolaylaştırıyor. Burası zaten kaba oyma. Şu şekilde çıkıyor ortaya. Normalde elinizle yarım saatte yapacağınız işi freze 5 dakikada yapıyor. Şu şekilde ufak tefek çizikler zımparayla gidiyor zaten. Kaydı size bunu göstermek istedim.
Bunlar da böyle yakın görüntüleri olsun. Yine motifin diğer tarafında işlem yapıyorum. Bu bıçağın zaten iki tarafı da keskin ve iki tarafı da açılı. O yüzden baya baya kullanışlı. Özellikle bu tür işlerde en güzeli bu bence bıçaklardan. Yine bununla da çiz ve kes. Çok fazla elinizle kopartmaya çalışmayın. Fazlasını alabilirsiniz. Elinize de kıymık da batabilir. Motif kolay gibi görünüyor ama çok da kolay bir motif değil arkadaşlar. Bu yine kaba bitmiş halinin videosu artık. Motifleri istediğiniz gibi verebilirsiniz. İsterseniz benim gibi açılı yaparsınız. İsterseniz başka türlü çalışırsınız. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış bir olay. İşte yandan görünüşü. Ben bu şekilde hat verdim. O ufak tefek çapaklar zımparayla gidecektir. Biliyorsunuz ıskarpela'da her zaman kaba oymayı yapıyoruz. Son işlemi zımpara hallediyor. Bu da kaidenin oyma kısmı. Bazı izleyenler sıkılabilir. Biraz geniş tuttum bu videoyu. Olabildiğince faydalı olmak ama amacım. Özellikle yapıyorsanız atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Bakın diğer her yerde uyguladığım mantık bu. Açılı kes ve çiz. Burada bıçak keskinliği çok önemli. Bıçaklarınız ne kadar keskin ve kaliteli olursa o kadar rahat çalıştırır size. Ağaç kaliteniz çok önemli. Yani bütün iyilikler bir araya toplanmalı.
Yaptığınız işleri kendiniz beğenmezseniz şevkiniz kırılmasın. En son zımparasını, yağını, verniğini atana kadar bekleyin ve nasıl nasıl tamamlayın. Özellikle zımpara yapmadan ben bunu beğenmedim olmadı demeyin lütfen. Zımpara her şeyi değiştirir. Bakın bu bıçağın neredeyse bütün çalışma şekillerini göstermek için bu anları koydum. Diğer elinizi kesinlikle kullanın. Parçayı benim sabitlemediğime bakmayın. Siz sabitleyin mümkünse. Kaydeyi de ben bu şekilde yaptım. Şimdi zımparaya geçiyoruz. Yine önce bir kaba zımpara yapıyoruz. Motifte çok girdili çıktılı yer olduğu için ben böyle küçük bir zımpara kestim kendime. Şu aralara falan girsin diye şu şekilde. Motifi komple zımparalıyoruz. Elimdeki muhtemelen yüzlük bir zımparadır. Tam hatırlamıyorum. Bizim bant zımparanın kopan parçaları. Sonra zemini, kenarları, her tarafı olabildiğince zımparalıyoruz. Şu şekilde bükmeler yaparsanız özellikle zemin içerisindeki kenarlarda çok işinize yarar. Yine ahşabın yönüne doğru zımpara yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Bu ilk zımpara aslında karışık da yapabilirsiniz ama yönüne yapmakta fayda var her zaman. Çapakları gideriyoruz. Bunu kaideye de aynı şekilde uyguluyoruz. Çok fazla motifinizin de şeklini bozmayın zımpara yapacağım diye. Yani o ıskarpelanın dalgalanmalarını alması kafidir. Sonra 150'ye geçiyoruz zımparamızda. 150 bizim 180 önceki zımparamız. Bunu da sünger rulo zımpara kullanıyorum. 150'lik yine bizim kaba zımparamız oluyor. Son zımparamız değil ama hatalarımızı gördüğümüz zımparamız oluyor. Yine 150'likle her tarafı zımparalıyoruz. Ovallik vereceğimiz yerleri veriyoruz. Motifte çok fazla alan var. Gerçekten zorladı biraz. Kamera çekimindeki bulanıklıklar için de kusura bakmayın. Hem yapıp hem çekmek çok zor. Gerçekten çok zor.
Bu şekilde zımparamızı yaptıktan sonra motifimizi isterseniz çeşmede yıkayın, isterseniz nemli bir bezle silin ve hatalarımızı göreceğiz. Kalemle işaretleyeceğiz benim yaptığım gibi. Bu arada bu hali normal vernik atılmış halidir. Normal vernik atarsanız bu motifte olur. Ağacın desenleri bu şekilde çıkar. Ben şöyle son zımparadan önce birkaç dokunuş yapmak istedim. Motife bu şekilde duracak. Ve ağzıyla biraz dokunuşlar ekleyeceğim. Bunu tabii keyfe keder. Yapan insan ister ekler ister eklemez. Başka şeyler yapabilirsiniz. Nokta nokta izler yapabilirsiniz. Ahşap yakma kalemiyle bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bu işin ucu çok. Keyif sizin. Dramelin uçlarıyla yapabilirsiniz. Ben bu şekilde çizgiler çektim sadece. Az önceki halle bile bıraksak olur. Benim çizdiğim çizgiler bu şekilde. Şimdi 180 ile son zımparamızı yapıyoruz. Yine su yoluna doğru yapıyoruz zımparamızı. Zemini, kenarları, her tarafı güzelce zımparalıyoruz arkadaşlar. Arkasında, her tarafında. Şimdi isim yazacağız. Bu isimli diş hekimi bir arkadaşımız var. Ona hediye etmek için yaptım. Bu sene bayağı bir uğraştı benimle sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Umarım beğenir. İsmi o boşluğa karbon kağıdıyla geçiriyoruz. Tam ortasına yapıştırmaya özen gösterin bu şekilde. Şimdi yakma kalemiyle yakacağız. Bu yakma olayı kalıcı olduğu için tercih ediyoruz biz. Hem yağların altında belli ediyor kendini. Buraları Dramel'in keskin uçlarıyla da oyabilirsiniz. Ya da kabartma da yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz.
Şimdi sıra ahşabımızı yağlamada. Biz yağlarda Hemel'in yağlarını kullanıyoruz. Bunda Dekoil'in Walnut'unu kullanacağım. Koyu bir renk olsun istiyorum. Yine yağımızı iyice çalkalıyoruz. Açıyoruz. Sür ve sil tekniğiyle uygulayacağız. Ben bu kapaktakileri alıyorum. Bu tür yağlar kapakta kaymaklanma yapıyor. Kaymaklanma yapıyor diye atmayın. O kaymak gibi olan katılaşmış kısımlar da ahşaba temas ettiğinde ahşaba gerekli etkiyi veriyor. Yani sürüyoruz ve siliyoruz bu şekilde. Yağı kesinlikle çok denk silin. Bir yerlerde fazla kalmasın. Kuruma süresi uzar. Dengesizlik yaratır. Görüntü bozukluğu yaratır. Bu şekilde kuru biberi de en son siliyoruz. İsimliğimiz bu şekilde duracak masada. Henüz tabii ki kaideyi standa sabitlemedim. Bu şekilde matkapla delip sabitlememiz gerekiyor. Üstteki yere de matkapla delik açmanız lazım. Yoksa patlatır ağacı vida. Bu şekilde kaidenin altına da genişletme yapıyoruz ki vida aşağıda kaidenin dengesini bozmasın diye. Oraya da zımpara yapmamız gerekiyor. Yoksa o çapak bile dengesizlik yaratabiliyor. Vidalarımızı sıkıyoruz. Şu anda isimliğimiz verniklenmeye hazır. Biz mat vernik kullanıyoruz. Yağ kullandığımız zaman dolgu verniği kullanmıyoruz. Vernik yaparken özellikle yine acele etmeyin. Damlacık bırakmayın. Belli bir açıdan 15 santim uzaktan şöyle açılı bir şekilde her tarafa eşit gelecek şekilde verniğinizi uygulamanız gerekiyor. Özellikle damlacık bırakmamak, bir yere fazla bir yere az atmamak önemli. Benim yaptığım gibi altına bir döner bir stand yaparsanız motife değmeden verniğinizi atmanız kolay olur. Yoksa zorlaşıyor. Bu şekilde aşağıdan çevirerek verniklemesi daha kolay. Soğuk havalarda mat vernik böyle bir donukluk yaratıyor. Bunun için biz ya sobanın yanına koyuyoruz ya elektrikli ısıtıcının yanına koyuyoruz. Böyle parlak görünebilir. Buna aldanmayın. O emildiğinde bu parlaklık kaybolacaktır. Parlak vernik atarsanız da bu şekilde görünür bu arada. Şimdi isimliğimizi sobamızın önüne koyuyoruz ki kuruması sağlıklı olsun. Buna yazın gerek kalmıyor ama kışın gerekli kalıyor. Kışın gerek duyuyoruz. Bu şekilde çevire çevire yaklaşık bir yarım saate falan kendine geliyor. Bu video bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur size.
Siz daha iyilerini yaparsınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.